Ahmet'le kafede oturuyoruz. Bana diyor şu telefonu bir elinden bırak. Nihat'ın Avrupa Kupası'nda Çek Cumhuriyeti'ne attığı golü mü seyredim? Senin kız arkadaşından ayrılma hikayeni mi seyredim? Ki onu biliyorum zaten, storylerde gördüm. Kız arkadaşından ayrıldın. Fitness'a başladın. Deli gibi ağırlık yapıyorsun.
Mazeretim var, asabiyim ben.
Ben seni merak etmiyorum. Ben senin Instagram hesabını merak ediyorum ya. Sen Instagram'da gerçeksin. Gerçekte gerçek değilsin ki. Hikayesin. Çirkin bir adamsın. Bana diyor ki cebinde paran yok, iPhone'un var. Bak iPhone benim yanımda. Param olmasa da yanımda. Cebimde param yok, sen de yoksun yanımda benim. Ahmet git benim üç yüz lira elektrik faturamı yatır. Sen o parayı yersin Ahmet. Telefon yatırır. Dekontunu da sana e-mail atar. Kibarca orada sana böyle bir mesaj atar. Der ki faturanızı yatırdım efendim. Dekontu e-mailinize gönderdim babacım der sana. Ahmet'e bir sırrını ver, gider herkese anlatır. Telefon senin online olup olmadığını bile gizler. Çevrim içi olduğumu söyleme. Telefon ona tamam bende der. Telefonu kesseler, elektrik verseler telefona gene kimseye söylemez telefon. Telefon bir kere hassas ruhludur. Hassastır telefon. Bir lokma bir hırka. Telefonu bu koruyor bak. Bir terabayt hafızası var. Sen daha bizim geçen hafta konuştuklarımızı hatırlamıyorsun. Aynılarını bana anlatıyorsun. Bıdı bıdı bıdı. Senin hafızan kaç megabayt ya? Senin hafızan kilobayt, kilobayt. Senin tipin kilobayt. Bak bunda güncelleme var, güncelleme. Hatasını bilir, kabul eder. Der ki kusura bakma geçen güncellemeyle şöyle hatalarımız oldu. Biz bunları düzelttik. Daha bu problemleri yaşamayacağız. Ha yeni problem mi yaşadık? Gene güncellerim der. Sen on sene önce bir simyacı okumuşsun. on senedir bana aynı kitabı anlatıyorsun. Başladığı yerde bitiyormuş. Sen de bir başladığın yerde bitemedin arkadaş. Bir kere bir kendini güncellesen Ahmet bir nokta iki olsan dişimi kıracağım ya. Dişimi kıracağım.
Asabiyim ben.
Bak telefon beni gördüğü gibi tanıyor suratımı. Dedim ki bak seni tanımadım abi, çok değişmişsin liseden beri. Bak telefona bak, tanıdı. Aha açıldı telefon. Dedi ki ben seni tanıyorum Mustafa'cığım. Benim sana bundan sonra hizmetim açık diyor. Ekran kilidini kaydırmana gerek yok. Ya sen bizim adamımızsın diyor. Seninle bir tane bir iş yapabildik mi? Becerebildik mi beraber? Telefonu elinden bırak. Yok ya. Hadi bıraktım telefonu elimden. Hadi anlat bana, ne anlatıyor? Heh. İşte onun başka dünyası varmış. Heh. İşte kendini arıyormuş falan da bilmem. Ya bana ne anlatıyorsun sen ya? Kendini arıyorsa Google'a yazsın bulsun kendini kardeşim. Diyor ki bana ya diyor bu telefonların da diyor Ahmet şarjı diyor çok az gidiyor. on sekiz saat gidiyor. on sekiz saat şarjı gidiyor. Gariban üç buçuk saatcik şarj oluyor. Sen iki gün şarj oluyorsun, beş gün çalışıyorsun. beş günde nasıl çalıştığın belli. Akşama kadar soliter oynuyorsun. Ben seni biliyorum. Sen on ikide uyanıyorsun hafta sonu. on ikide birde uyanıyorsun. Telefon sabah yedide kalk. Tuşuna bas. Günaydın. Ne gözünde çapak, ne bir stres, sıkıntı. Alırsın telefonu, gidersin tuvalete. Çıtını çıkarmaz. Bu ne biçim iş? Bana burada muamele mi yapıyorsun? Sen bir kere ben tuvaletimi yaparken karşıma gelip de bana bir kedi yavrusu gösterir misin? Komik videolar seyrettirir misin? Komik şeyler anlatır mısın bana? Düşüp kafanı yere vurup beni güldürür müsün? Hayır. Sen gelişimin önünde bir engelsin Ahmet. Sen gelişim, insanın gelişmesini istemeyen bir canlısın. Sen cilalı taş devrinde yaşasaydın insanları gider. Şu cilayı bir elinizden bırakın. Bütün taşları cilaladınız. İki kelime edemedik. Bak sana avlanmamı anlatayım. Bak ben nasıl avlandım. Bak mızrakla bir koydum öldürdüm. Da hatundan ayrıldık. Hatun kendini arıyormuş. Ya sen cilalı taş devrine düşman olursun sen ya. Bırak parlasın kardeşim taşlar. Bak bu da cilalı, parlıyor her tarafı.